Dert de bunda, derman da bunda. Dert de bunda, derman da bunda. Bu nedir ki? Bütün zalimlerin korkulu rüyası, mazlumların umut kapısı, öksüzlerin umut kapısı bu nedir ki? Bu dünyada şehadete kabul olmuş tek millet Türk milleti ve ahir zamanda bir güneş doğacaktır. O üç hilal yıllarca İslam ordularının simgesiydi. Simgesiydi. O devlet, millet, adalet, Kur'an, sünnet, hadisler doğrusunda doğruluğun ve gerçek milliyetçiliğin simgesi. Gerçek milliyetçilik nedir? Kürt, Türk, Çerkez, Laz, inançlı, inançsız, fikri düşüncesi ne olursa olsun haklarının muhafaziyeti Cenab-ı Allah'ın emri. Bu üç hilale sadık olan yargı mensupları, Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, bütün örgütlerin 100 katı güçlüler. Hatta Cumhurbaşkanı'nın makamından daha üstün. Çünkü o makama otururken sadece bu ülkenin yönetimini adaletli bir şekilde yapacağına dair yemin içip o makama oturuyor. Ama bunlar bütün insanlık adına Türk milletinin haklarını savunacağına dair yemin içip oturuyorlar. Ne oluyor? 100 katı güçlüler. Ama bunu şucular bucular ele geçirirse o ülkede resmen can pazarı yaşanır ve o ülke tarihten silinir. Bu Bermuda Üçgeni ağ sistemini anlatıyor ve nasıl durdurulacağını da anlatıyor. Bermuda Üçgeni ağ sistemi hak ihlalidir. Kendinden olmayanı yok etmek. Bu ülkede ki sistem, şu anki sistem Yahudilerin 100 katı. Yahudiler şerre hizmet etmelerine rağmen kendilerini üstün bir ırk olarak biliyorlar. Ama bütünleşebiliyorlar. Bu ülkede kesinlikle bütünleşmemize izin vermiyorlar. Neden? Kendinden olmayanı yok etmek, Yahudilerin de 100 katı olan bir sistem. Bu ülkenin hiçbiri kendinde değil ki. Bir grup FETÖ'cü, bir grup Süleymancı, bir grup DCKP, bir grup Hizbullah, bir grup IŞİD, bir grup PKK. Ve hiçbiri kendinde değil. Öbür tarafta tarikat ve cemaatler. Dikkatli dinleyin. Bütün Türk milletinin hükmünü veren bunlar oldu. Ve bu ülkeyi kurtaracak olan da bunlar. Son darbeyi durduracak olan da bunlar. Adaletli bir tek bir savcımız yapmış olduğu araştırmaların sonucunda bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynandığını tespit ederse ve koca bir iş makinesine düğmeye basmak gibi hepsini devre dışı bırakabilir. Bütün örgütleri. Tek bir savcı. Çünkü bunların hepsinin 100 katı güçlü. Adaletli bir tek savcı. Şuculuk buculuk adı altında 3 kuruş menfaat için bunlara destek verenler ise sadece bir ve bu şer 100.
Bu şer bu ülkeyi ve insanlığı yok etmeye yeter. Yani derman da bunda, dert de bunda. Eskiden devlet kapısı öksüzlerin, yetimlerin, mazlumların kapısıydı. Giderlerdi orada bunlar bütün insanlık adına, bütün Türk milleti adına onların haklarını muhafaza ettikçe rahmet gelirdi. Ama bugün hak ihlali olduğu için ve bugün bu toprakların sahipleri, gerçek sahipleri şehitlerimiz. Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nda imha edilmesi gereken belgelerde bunu yok edin bu ülkede. Yani Yahudilerin 100 katı olan bir sistemle. Ve bu ülke kendi kendine yok olur. Bu ülke kendi kendine değerli insanları yok eder. Gerçek vatanseverleri yok eder. Gerçek Müslümanları yok eder ve bu ülkenin kendisi kendi kendine yok olur. Aksi takdirde bu ülkede bir güneş doğacak. Biliyorlar. Dünyanın en korkusuz orduları bu ülkede çıkacak. Ve bir manevi ilmin nakliyle bu vatanın evlatlarını ilk ve son gören Ezrail Aleyhisselam olacak. Ve ne yazık ki denildiği gibi projede şuculuk buculuk adı altında ele geçirdiler. 15 Temmuz olayları. Örneğin AKP yönetimi şeyhlerini ve bu alim ve şeyhleri idam edecek olan kayıtlar 2009'da bunları kullandılar, ele geçirdiler. Şuculuk buculuk adı altında. Bu kayıtlardan bir tanesi Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nda bu ülke nasıl paramparça edilecek, nasıl yok edilecek? Vardı. Bu normal, tamam, önemli. Ama fazla önemli değil. Niye? Çünkü hepsi şucu bucu olduğu için kimseyi ilgilendirmez. Doğru mu? Doğru. İkincisi, Doğu'da silah sevkiyatı 15 Temmuz olayları öncesinde Doğu'yu komple örgütlere teslim edeceklerdi. Silah sevkiyatının kayıtlarını talimatı veren Recep Tayyip Erdoğan'dı. Ankara talimatı veren oydu. Amerikalılarla işbirliği yapan Süleymancı cemaatinin 9 tane misyoneri parayı ödemişti. Bakın sizden çaldıklarıyla sizi yok ediyorlar diyorum. Açıklamıyorum, belki bulursunuz diye açıklayın belki. Bundan sonra bulursunuz. Askeri noktaları FETÖ'cüler hatta aralarında kayıtlar alırken şerefsizler tır başı 2,5 milyar yapmışlar. Bu da fazla önemli değil. Çok önemli aslında da fazla önemli değil. Çünkü niye? Hepiniz şucu bucu olduğunuz için önemli değil. Olmasanız çok önemli. Asıl kayıt bütün Türk milletini yeniden bütünleştirecek, 15 Temmuz olaylarını durduracak, bunların hepsini idam ettirecek bir kayıt vardı. Sıdıka Tamer.
Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyhinin mürüdü. Bunlar her türlü olumsuzluğa kullanıyor ve Adana bölgesinde bedenim patlamaya başlıyor. Babam diye bir slayt var, babamız diye orada geçiyor. Bunlar amaçları Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okan gerçekten büyük bir Allah dostu, büyük bir evliya, bütün Türk milleti için de büyük bir kayıp oldu. Rahmetliyi kurban olarak alacaklar ama set olan bölgeyi de babamdan öğrendikleri bir sırdan dolayı o bölgeyi yok etmeleri gerekiyor ki o kurbanı alabilmeleri için. Orada her türlü olumsuzluğa kullanıyor. Adana bölgesinde ellerim patlıyor. Çevremdeki insanların bütünü biliyor. Bugün gidin bir tokat vurun, size doğruyu söylerler. Öbür türlü öldürseniz doğruyu söylemezler. Kendilerini de sizi de yok ederler. Sıdıka diyorlar, sen Adana'ya gittiğinde iyi dinleyin. Mustafa diyor, biz burada ne yaptıysak kelimesi kelimesine söyleyecek diyor. O esnada diyor sen bunu dijital kamerayla bunun kayıt altına al. Ve biz bu deriz ki ne bu bayan mübarek bir insan, bu kötü deli biri, bu bayana zulüm yapıyor diye orada adamlarımızı kullanıp milleti üstüne kışkırtırız. Bu esnada bir şey yapmasına izin vermeyiz. Halk buna zulüm yapınca zulmün aslını halkın kendisi buluyor ve Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okan'ı kurban olarak alabiliriz diyorlar. Yoksa alamayız. Çünkü bu Allah rızası için bir şey yaptıkça rahmet melekleri geliyor, bu adamı koruyor. Çünkü bakın 100 katı diyorum. Çünkü bu ülkedeki bütün devlet büyükleri, Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, yargı mensupları bütün insanlık adına hizmet ettikleri için dünyanın yükü bunların omuzunun üzerinde olduğu için bunlar bir yerde set olması gerekiyor. Rahmet melekleriyle korunmaları gerekiyor. Yoksa onlar direkt katledilirler. Ve bunu yaptılar. Adana'nın, Mersin Tarsus'un ilçesi Eshab-ı Kehf'te. Bunu hepsi biliyor çevremde. Bu işte gittiğimde dayanamayacağım, bağıracağım, çağıracağım, kızışacağım, her şeyi söyleyeceğim diye bekliyor. Arkam dönükken kayıt alayım derken ben de ellerimi açtım. Ya Rabbim kimi kime şikayet edeyim demeye kalmadı. Toprak açıldı. Bunu diri diri yutmaya başladı. Ve etrafı ateş yığınlarını çevirdi. Rahmeti istedikçe etrafındaki ateş çoğalıyor ve toprak bunu diri diri yutuyordu. Öyle bir çığlık atıyordu, insanın yüreği parçalanıyordu. Bu şeyhlerin, bu hocaların, bu din düşmanların, bu vatan hainlerinin dediğini yapanların akıbetini gösteriyordu. Ve bunlar insan olmadığı, Müslüman olmadığı, Yahudilerin de 100 katı olduğunu gösteriyordu.
O esnada o anki korku ve panikle bana yardım et, ben sana yardım edemem. Hak ve hakikati söyle, senin yardımcın Cenab-ı Allah'tır. O zaman sana yardım etme hakkım olur dedim. Ve o esnada feryat ederek bunların bütün iğrenç yüzünü söylüyordu. Kendisine neler yaptıklarını söylüyordu. Oraya niçin geldiğini ve o gün o toprağın niçin onu diri diri yuttuğunu söylüyordu. Bu kayıtlar dünya medyasına düştüğü gün, o gün aynı anda askeriye, emniyet, Türk Silahlı Kuvvetleri, yargı mensupları, gerçek din düşmanları, vatan hainleri, bu ülkeyi ve dünyaya bu tahribatı verenleri toplayıp idam edeceklerdi. Bunlar bu kayıtları burada imha eden FETÖ'cülerin savcısı gece